Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Education Edition'da fill with komutu nasıl kullanılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Burada gerekli ayarlamaları öncelikle yapalım. Arkadaşlar, fill with komutunu kullanılabilmesi için show coordinates açmanız gerekiyor. Bakın, burası önemli. World Options Show Coordinates. Bunu aktif hale getireceksiniz. Şimdi dünyamızı açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, oyun biraz donuyor da siz ileri alabilirsiniz bu kısımları. Yüklenme ekranı falan. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi ilk önce kullanacağınız alanı belirleyeceksiniz. Mesela ben buraya geliyorum. Şimdi C tuşuna basabiliriz. Ve arkadaşlar, buradan herhangi bir proje açacaksınız ya da kendi projenizi oluşturacaksınız arkadaşlar. Ben mesela buraya video isminde bir tane yer açıyorum. Şimdi şu şekilde on start ya da on chat command'lardan birini kullanabilirsiniz. Buraya fill with komutunu şu şekilde aradım. Şu şekilde arkadaşlar, buraya world yazmanız gerekiyor. World. Bu world'dan iki tane çıkarın. Arkadaşlar, buradaki from'dan sonrakine world yerleştirin. To'dan sonrakine de world'u yerleştirin. Replace kalsın. Buraya istediğiniz bloğu seçin. Koymak istediğiniz. Yani duvarınızı ya da yapınızı inşa etmek istediğiniz duvarı buradan seçin. Yani malzemeyi duvar derken.
Block of Quartz seçiyorum ben. Quartz bloğu. Şimdi arkadaşlar, burası önemli. Position kısmındaki koordinatı from kısmına yazıyorsunuz. İlk inşaya başlayacağımız yerdeki. Ben buraya yazıyorum. 11 4 32. Şimdi arkadaşlar, bunu bir süreliğine kapatıyorsunuz. Arkadaşlar, sonra bu duvarı şu şekilde benim yaptığım gibi. Mesela ben buradan ilerliyorum. Bu hizadan ilerlemeniz gerekiyor eğer duvar yapıyorsanız. Bu konuda dikkatli olursanız sevinirim. Yüksekliğe de çıkıyorsunuz. Şu an Agent'ın konumundan buraya kadar duvar inşa etmeyi istediğimizi düşünelim. To kısmına. Şimdi position'a farklı bir şey yazıyor. Bunu to kısmına yazmanız gerekiyor. 11, 16, 12. Arkadaşlar, artık chat'e run yazınca bu duvarı inşa edecektir. Run diye yazıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi fill with komutuyla bu şekilde duvar inşa edebilirsiniz. Videomuz bitti arkadaşlar. Eğer bir başka video çekmem için fikriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.